Cebeci İstasyonunda bir akşamüstü kimse bilmiyordu bizi. İncecikten bir yağmur yağıyordu yollara. Yeni baştan yaşıyorduk kaderimizi. Sıcak bir kara sevda yüreğimizin başında bağdaş kurup oturmuştu. Acımsı, buruk. Mühürlenmişti ağzımız. Bir sessizlik içinde sessizliği üstümüzden atamıyorduk. Bir saçak altında kararsız, yorgun, saatlerce duruyorduk. Kimse görmüyordu bizi. Cebeci İstasyonunda bir akşamüstü yeni baştan yaşıyorduk kaderimizi. Cebeci İstasyonunda bir akşamüstü bir başka türlüydü bu insanlar. Sen bir başka türlüydün. Gözlerin yine öyle bilinmez bir renkteydi. Gözlerin gözlerimde erimekteydi. Bir mermer heykel gibi yanımda duruyordun. Beni bırakma diyordun. Meyhane sarhoşları gibi sırılsıklam bir yalnızlık duyuyorduk. Ağlıyordun, ağlıyordun. Cebeci İstasyonunda bir tren nefes nefese soluyordu. Gerilmiş bir keman teli gibiydik. Ankara Kalesi'nde bir eski çalar saat bilmem kaçı vuruyordu. Bir yağmur yağıyordu inceden ince. İçimizdeki bin bir düşünce harmanlar misali savruluyordu. Islanmış bir ceylan yavrusu gibi tiril tiril titriyordun. Gitsek diyordun. Yüreğimin ortasından deli gönlümce sırılsıklam, paramparça, perme perişan türküler söylüyordun. Ağlıyordun, ağlıyordun. Şimdi seni düşünüyorum Cebeci yollarında. Rüzgarlar esiyor serin. Paramparça düşmüş gönül ufkuma. İki yıldız gibi gözlerin. Gel ey ciğerime saplanmış hançer. Gel ey yüreğime oturmuş kurşun. Göçmen kuşlar gibi çok uzaklardan. Gel artık. Ne olursun. Gel. Gel.
Efendim, her şeyin bir sonu varmış ve biz yine her hafta pazartesi günü yaşadığımız bir sonu daha yaşıyoruz. Efendim, Sessiz Gemi programının sonuna geldik. Tam 2 saattir sizlerle birlikteydik. Haftaya tekrar sizlerle birlikte olmak için emin olun can atıyoruz. Ve arzu ediyoruz ki siz de inşallah bizlerle aynı duyguları paylaşıyorsunuz. Efendim, bizlere eğer bir isteğiniz, bir tavsiyeniz, bir öneriniz varsa her zaman bizlere paylaşabilirsiniz. Biz her pazartesi saat 22.00'dan 11.30 ya da 12'ye kadar sizlere buradan sesimizi duyurmaya çalışacağız. Her ne kadar bizim programımızın ismi Sessiz Gemi olsa da biz her pazartesi aslında sessizliğimizi bozuyor olacağız. Biz sadece Yahya Kemal Beyatlı'nın şiirinden ilhamla o ismi koyduk. Sanmayın ki burada susacağız. Bazı şeylere karşı eyvallah diyeceğiz, boyun eğeceğiz. Asla ve asla, tam tersi, haykırılması gereken ne kadar hakikat varsa biz onu söylemek için, onu dillendirmek için burada olacağız. Efendim, şen ve esen kalın, kendinize iyi bakın, dostlarınıza da iyi bakın, etrafınıza iyi bakın, iyi düşünün, hayatınız hep güzel olsun. Selametle.